Hop.
Şımarma lan şımarma.
Şuraya da çekeyim mi?
Dur geç geç şimdi.
Koçlar.
Şimdi geç.
Oy. Aman atım Arap. Dur benim aman aman. Uçacak, uçacak, uçacak. Haydi vilayetim Gudül, Ankara vay vay.
Abo.
Ankara bizi eylemez aman aman.
Bedava konser.
Amanın biz gideriz de toptan sazlara vay vay.
Amca kalk sen oynayacak ha.
Yandım anam anam sarı kız. Öldüm anam anam sarı kız. Deli. Ne yapan sen lan?
Vay.
Yar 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 yandım öldüm.
Yapma kız öyle.
Koydun beni yalnız. Ağlıyorum, sızlıyorum, ölüyorum.
Anam. Korkarım. Yapma.
Sarı kız.
Aha. Gudülden gel gudülden.